İstemeye gelmişler sevdiğim seni. İstemeye gelmişler sevdiğim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. Dom dom kurşun eyle vurdular beni. Dom dom kurşun eyle vurdular beni. Di gel di gel gel bana sevdiğim benim. Di gel di gel gel bana sevdiğim benim. Seni seven yiğite kurbandır sana. Senin yoluna da ben ölürüm aman. Di gel di gel gel bana sevdiğim benim. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. Dom dom kurşun eyle vurdular beni. Dom dom kurşun eyle vurdular beni. Al bohçanı güzelim kaç bana gel oy. Al bohçanı güzelim kaç gel bana oy. Seni sevenden oy bu yiğit aman. Seni zalim babandan istedim beni. Vermedi de seni bana zalimin kızı. Di gel di gel gel bana sevdiğim benim. Di gel di gel gel bana sevdiğim benim. Kurban olasın da hayranım sana. Ben de sana güzelim hayranım sana. Ben de sana güzelim hayranım sana.